Selam, ben Özlem. Klasik ve klişe bir başlangıçla bu benim ilk videom. Hoş geldin. Bu kanalda ilerleyen zamanda nasıl içerikler görürsün bilmiyorum ama bu video hem zamanın durduğu hem de aktığı anlardan oluşuyor. Uzun zamandır üzerine düşündüğüm bir konu var. Festina lente. Mekanın ve zamanın fısıldadığı bir çift kelime. Rutinlerin içinde koşuşturmacalarda kaybolup giden zamanımız. Ruhumuzun derinliklerinde oluşan, yaşamak bu mu sorusu ve devamında gelen büyük bir keyifsizlik hali. Yaşamın içindeki küçük anları ve ruhumda bıraktığı derin hisleri gün sonunda hatırlamak ve yaşamak güzel şey diyebilmek için yavaşlamayı seçtim. Beni sabitleyen düşüncelerimden ayrışmaya ve özgürlüğüm diye adlandırdığım tüm kırmızı çizgilerimin ötesine geçmeyi, en çok da insan olmaya giden bu yolda durup sık sık sorgulamayı amaç edindim. Kendimi, ruhumu ve yaşamı hissedebilmek için Festina Lente.